Bismillahirrahmanirrahim. Son kumeye geldik. Reddiye kümesi. Sanki bir alt başlık gibi görünüyor bu. Bakıldığı zaman bir önceki kümenin devamı gibi görünüyor. Ama bunu böyle düşünmenizde yarar var. Evet, bir önceki kümenin devamıdır. Bir alt küme olarak düşüneceğiz ya da bir küme olarak düşüneceğiz. Reddiye kümesi diyeceğiz buna. Bitti. Bu kadar. yüz otuz beşte bu ayette ehlül kitabın bir iddiası var. Ve bu iddiayı çürütmek için gelen ayetler var. Bu kümenin esası işte bu. yüz otuz beşte ve kalu dediler. Peki kimler dediler? Yahudiler ve Hıristiyanlar dediler. Yahudiler ne dediler? Yahudi olun hidayete erin dediler. Hıristiyanlar da Hristiyan olun hidayete erin demişlerdi. İşte bu yüz otuz beşinci ayetti. Peki şimdi ne olacak? Bakın yüz otuz beşte cevapları geliyor. Red var. Kime uyulacağı anlatılır. yüz otuz beşte de kim? yüz otuz altıda deyin imanla ilgili. Bunu anlatacağım. yüz otuz yedide eğer iman ederlerse, yani yüz otuz beşte bir iddiada bulundu ehlül kitap ve cevap verildi aynı ayette. yüz otuz altıda ikinci bir cevap var. yüz otuz yedide bu olayla ilgili bir açıklama, bir sonuç var yani. yüz otuz sekizde deyin. yüz otuz sekizde deyin. Ayrıca bunun nedeni açıklanır. Yani Müslümanların nasıl iman edecekleriyle ilgili, yani iman etmekten bahsedildikten sonra Allah diyor ki bu iman ne güzel deyin. Boyası Allah'ınkinden daha güzel kimdir? İman edin işte. yüz otuz beşte iddia ve buna cevap de. Bu da bir emir cümlesi. yüz otuz altıda deyin. Şimdi üç şey var. Müslimun kelimesi. Müslimun kelimesi, Müslim kelimesinin çoğuludur. Mümin kelimesi tekildir. Çoğulu müminune kelimesi olarak gelir. Tabi i'rab hallerinden falan bahsetmiyorum. Şu anda benim anlatmak istediğim Müslümun kelimesi mi, müminun kelimesi mi Kur'an'da hangisi daha çok geçiyor? Onu, ona biraz dikkat edin. Dolayısıyla hangisi daha az ise kafanız yani karışmaz. Bu az geçiyor işte burada demek ki Müslüman diye geçiyor, başka yerlerde müminun diye geçiyor gibisinden bir e, plan yapın. İkincisi tilke. Onu anlatmıştım. Son iki kısmın tilke, yani bir ayet vardı. E, tilke ile başlıyordu.
Estaizu billah bismillah tilke ummetun kad halet laha ma kasebet ve lekum ma kasebtum ve la tusalun amma kanu ya'melun ayeti. Üçüncüsü ise ikinci kümede Allahu Teala Hazreti İbrahim'den imanla ilgili bahseder. Üç yerde İbrahim Aleyhisselam'ın ismi geçer. Şimdi üçüncü küme ile ikinci kümeyi yan yana İbrahim Aleyhisselam'dan e, bahsedilen ayetlere iyice bir bakarsanız ayetleri karıştırmazsınız. İkinci kümenin ayetleri farklı olduğunu görürsünüz. Üçüncü kümenin ayetlerinin farklı olduğunu İbrahim Aleyhisselam, özellikle İbrahim Aleyhisselam'ın isminin geçtiği yerlerde, ki zaten bunu kastediyorum, farklı olduğunu görebileceksiniz. yüz otuz beşte Kul bel millete İbrahim'e hanifen. yüz otuz altı Kulu amennâ billahi. Bakın burada İbrahim Aleyhisselam'dan bahsetmişti ya. Burada da İbrahim Aleyhisselam'dan bahsed-, bahsedildi. Em tekulûne inne İbrahim'e. Bakın bu üç ayet son kümenin ayetleridir. İbrahim Aleyhisselam'ın isminin geçtiği yerlerde. Ve bu ayetlerin, şimdi bakın bu kümenin ilk ayeti nasıl? Yani nasıldı? Yahudi olun, Hristiyan olun demişlerdi değil mi? Peki sondan ikinci ayet nasıl? İbrahim, ayet devam ediyor. Yahudi ya da Hristiyan idiler mi diyorsunuz. Onlar ne demişti? Ve kâlû kûnû hûden ev nasara tehdedû. Kul bel millete İbrahim'e hanifen ve mâ kâne minel müşrikin. Sondan ikinci ayet, o ayette de bakın. yüz kırk birinci ayet sonuç ayeti. Bundan bahsetmiştim. Tilke ummetun kad halet laha ma kasebet ayeti. Ayrıca kulu amennâ billahi ve ma unzile ileyna ayetini. Şimdi bunlardan bahsedeyim. Şimdi bu ayeti hemen hemen aynısını Ali İmran suresinde de görüyoruz.